Aksaray merkezde bulunan 800 yıllık bir meşe ağacı. Kanlı Pelit olarak geçiyor. Burada Anadolu Selçuklu hükümdarlarından birinin oğlu mezar başına dikilmiş bu ağaç. 1200'lü yıllarda. 800 yıldır ağaç hala ayakta. Bir mezar başı ağacı olarak duruyor. Bu tür ağaçlar Anadolu'da ender de olsa var. 1000 yıla yakın süren yaşıyla anıt ağaç dediğimiz statüye geçilmiş, koruma altında bir ağaç. Bu meşe cinsi bir ağaç. Genelde meşeler bu kadar büyümez ama çok ilginç. Bu meşe ağacı yüzlerce yıl büyümüş. Genelde akasya, çınar ağaçları bu şekil anıt ağaç olarak hep karşılaşırdık Bursa'da, farklı şehirlerde ama burada meşe ağacının böyle anıt ağaç olarak bulunması şaşırttı bizi. Kanlı Pelit denilen bu ağaç bu şekil.